Merhaba, bu videomuzda daha önce yapılmış S R C sınavlarında çıkmış yazılı sınav sorularının çözümünü yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Hangi sürücüler takograf kayıtlarını kayıt tarihinden itibaren bir ay süreyle araçlarında bulundurmak zorundadır? A. Sadece kamyon şoförleri, B. Taksi şoförleri, C. Sadece tır şoförleri, D. Ticari amaçlı yük ve yolcu taşıması yapan bütün şoförler. E, takograf kayıtlarını kayıt tarihinden itibaren bir, bir ay süreyle e, araçların ticari amaçlı yük ve yolcu taşıması yapan bütün şoförler araçlarında bulundurmak zorundadırlar. Doğru cevabımız Denizli. İşletmeler ise yani yetki belgesi sahipleri, taşıt sahipleri ise takograf kayıtlarını beş yıl süreyle iş yerinde e, bulundurmak zorundadır arkadaşlar. Sürücüler bir ay, e, taşıt sahipleri ise, yetki belgesi sahipleri ise beş yıl süreyle takograf kayıtlarını saklamak zorundadır, bulundurmak zorundadır. Elektrik devresini yüksek akıma karşı koruyan devre elemanı hangisidir? A. Soket, B. Ampul, C. Sigorta, D. Buji. Elektrik devresini yüksek akıma karşı koruyan devre elemanına sigorta adı verilir. Doğru cevabımız Ceyhan. Seyir halinde aracın arkası sağa sola yalpalarsa muhtemel sebebi ne olabilir? A. Arka lastik havaları düşüktür. B. Arka lastik havaları yüksektir. C. Arka lastiklerden birisi patlaktır. D. Arka amortisör patlamıştır. Seyir halinde aracın arkası sağa sola yalpalarsa bunun sebebi arka lastiklerden birinin patlamasıdır. Doğru cevabımız Ceyhan, arka lastiklerden birisi patlaktır. Ahlak kelimesinden ne anlamalıyız? A. Bireylere, törelere uygun davranışlarını, bireylerin törelere uygun davranışlarını düzenler ve toplumun iyilik ve kötülük hakkındaki değer yargılarından oluşur. C. İyi insan olma özellikleridir. D. Hepsi. Ahlak kelimesi deyince bireylerin törelere uygun davranışlarını düzenleyen, toplumun iyilik ve kötülük hakkında değer yargılarından oluşan iyi insan olma özelliklerinin tümünü anlarız. Doğru cevabımız hepsi. Doğru cevabımız Denizli yani. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre hangi belgenin aslı taşıtta bulunmalıdır? A. Taşıt kartı, B. Taşıma yetki belgesi, C. Taşıt belgesi, D. Kasko belgesi poliçesi. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre taşıt kartlarının aslı araçta bulundurulmak zorundadır. Doğru cevabımız Adana.
Çok şeritli yollarda sürücüler araçlarını hangi şeritten sürmek zorundadırlar? A. Gidişe ayrılan şeritlerin boş olanından. B. Gidişe ayrılan şeritlerin en soldakinden. C. Gidişe ayrılan şeritlerin ortasındakinden. D. Yol ve trafik durumuna göre hızının gerektirdiği şeritten. Çok şeritli yollarda sürücüler araçlarını yol ve trafik durumuna göre hızının gerektirdiği şeritten sürmek zorundadırlar. Doğru cevabımız Denizli. Kaçakçılık ile iştigal etmek amacıyla iki veya daha fazla kimsenin önceden anlaşarak birleşmelerine ne denir? A. Örgüt, B. Teşekkül, C. Hücreevi, D. Mafya. Kaçakçılık ile iştigal etmek amacıyla iki veya daha fazla kimsenin önceden anlaşarak birleşmelerine teşekkül adı verilir. Doğru cevabımız Bursa. Hangisi araç takip sistemi ile internet kullanımının faydalı yönlerindendir? A. İnternetten alışveriş yapabiliriz. B. Haber sitelerinden önemli haberlere bakarız. C. Sosyal medya sitelerinden resim paylaşabiliriz. D. Trafik yoğunluğunu öğrenir ve alternatif güzergah seçebiliriz. Araç takip sistemi ile e, trafik yo- yoğunluğunu öğrenir, alternatif güzergahları seçebiliriz. Doğru cevabımız Denizli. Ticari taşıt kullanan şoförler için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İlgili mevzuatın öngördüğü mesleki yeterlilik belgesine sahip olmaları şarttır. B. Takografı bulunmayan ve takografları işler durumunda olmayan taşıtlar ile trafiğe çıkmamaları gerekir. C. Araçlara ait takograf kayıtlarını kayıt tarihinden itibaren bir ay süreyle araçlarından muhafaza etmeleri zorunludur. D. Hepsi. Ticari taşıt e, kullanan şoförler A, B, C şıklarına uymak zorundadırlar. Bu şıklar doğru. Bu nedenle cevabımız D. Hepsi. Harita üzerinde gösterilen işaretlerden hangisi uluslararası yol numarasıdır? A sıfır, üç ya da O üç, B E seksen, D yüz, C yüz, D K iki. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlış okudum. Tekrar okuyorum şıkları. Soruyu daha doğrusu tekrar okuyorum. Harita üzerinde gösterilen işaretlerden hangisi uluslararası yol numarasıdır? A O üç, B E seksen, C yüz, D K iki. Harita üzerinde gösterilen e, uluslararası yollar E ile başlar. Doğru cevabımız Bursa E seksen, devlet yolları D ile başlar. Uluslararası yollar ise E ile başlar. Bu nedenle cevabımız Bursa E seksen.
Kaçak eşya suçunun, suçun işlenmesini kolaylaştıracak veya fiilin ortaya çıkmasını engelleyecek şekilde özel olarak hazırlanmış gizli tertibat içerisinde saklanmış taşıtlara ne gibi işlem yapılır? A. Taşıta el konulur. B. Taşıta el konulmaz. C. Kaymakamın görüşü alınır. D. Valinin görüşü alınır. Kaçak eşya naklinde kullanılan taşıtlara el konulur. Taşıt sahibi otuz gün içerisinde taşıtın kasko değeri kadar bir bedel öderse taşıt sahibine geri iade edilir. Çok şeritli yollarda gidişe ayrılan şeritlerden hangisi devamlı olarak işgal edilemez? A. En sağdaki, B. Ortadaki, C. En soldaki, D. Orta, orta ile en sağdaki. Çok şeritli yollarda gidişe ayrılan e, en soldaki şeritler sürekli olarak ya da devamlı olarak işgal edilemez. Doğru cevabımız Ceyhan, en soldaki. Okul taşıtının arkasındaki dur ışıklı işaretle ışıklı işareti hangi hallerde yakılır? A. Taşıt kırmızı ışıkta beklerken, B. Sadece öğrenci indirilip indirilirken, C. Taşıt arızalanıp yolda kaldığı zaman, D. Sadece sisli, yağmurlu ve havalı, e, yağmurlu ve karlı havalarda. Okul taşıtının arkasındaki dur ışıklı işareti sadece öğrenci indirilip indirilirken yakılır. Doğru cevabımız Bursa. Sisli havalarda aracın kayganlık faktörü arttığında ne yapılır? A. Hız kesmeden yola devam edilir. B. Uzun farları yakarak korna çalıp yola devam edilir. C. Kısa farlarla hız kesmeden yola devam edilir. D. Takip mesafesi arttırılır. Yolun sağındaki yol çizgisi, çizgi yoksa yolun sağ sınırı takip edilir. Sisli havalarda aracın kayganlık faktörü arttığında takip mesafesi arttırılır. Takip mesafesi neydi arkadaşlar? Aracın hızının yarısı ya da iki saniyeydi. Takip mesafesi arttırılır. Yolun sağındaki yol çizgisi, çizgi yoksa yolun sağ sınırı takip edilir. Doğru cevabımız Denizli. Muhakeme deyince ne anlarız? A. Bilgiyi belirli bir anlam çıkarma ve sonuçlandırma yeteneğidir. B. Yaşama tutunma kabiliyetidir. C. Gerçekçi düşünmedir. D. Olağan olayları değerlendirmektir. Muhakeme, muhakeme belirli, bilgiyi belirli bir anlam çıkarma ve sonuçlandırma yeteneğidir. Doğru cevabımız Adana.
Hangisi seyyar izleme sistemini sağladığı avantajlardandır? A. Araçların yakıt alımında yanlış yakıt almamasını engeller. B. Araçların ağırlıklarını e, takip edilebilir. Araçların ağırlıkları takip edilebilir. C. Araç filosunun daha verimli şekilde kullanılmasını sağlar. D. Hatalı sollamaları engeller. Seyyar izleme sistemi ile ya da araç takip sistemi ile araç filosunun daha verimli şekilde kullanılması sağlanır. Doğru cevabımız Ceyhan, araç filosunun daha verimli şekilde kullanılmasını sağlar. Aşağıdaki temel değerlerden hangisini içleştirmiş bir sürücü trafikte kendinden çok başkalarını düşünür ve başkalarının iyiliği için fedakarlık yapar? A. Bencillik, B. Diğergamlık, C. Nezaketsizlik, D. Hoşgörüsüzlük. E, trafikte kendinden çok başkalarını düşünen ve başkalarının iyiliği için fedakarlık yapan e, sürücüler diğergamlık e, değerine sahiptir. Doğru cevabımız Bursa. İyi bir sürücü olmakla ilgili hangi ifade doğrudur? A. İyi sürücüler yoğun trafikte daha seri ve hızlı araç kullanabilir. B. Sürücüler gerek gördüklerinde risk alabilirler. C. Sürücü olmak yorulmadan uzun süre araç kullanabilmeyi gerektirir. D. Sürücü olmak yetenek değildir. Önemli olan kurallara uymaktır. Arkadaşlar, iyi sürücü olmak yetenek değildir. Önemli olan kurallara uymaktır. Doğru cevabımız Denizli. Yukarıdakilerden hangisi hangileri iş sağlığı ve güvenliği ama güvenliğinin amaçları arasındadır? bir. Çalışanların korunması. iki. Üretimde kalitenin artırılması. üç. İşletmenin korunması. İş sağlığı ve güvenliğinin amaçları neydi arkadaşlar? Çalışanların korunması, işletmenin korunmasıydı. Cevabımız o zaman neymiş? bir ve üç şıklarını e, e, gösteren C şıkkıymış. Tekrarlıyorum. İş güvenliği ve sağ, iş sağlığı ve güvenliğin amacı çalışanların korunması, işletmenin korunması. Doğru cevabımız Ceyhan. Yolcu taşımacılığı için güzergah ve planlama neden önemlidir? A. Kısa zamanda, kısa zaman diliminde varış noktasına ulaşmak. B. Daha fazla yolcu alınması. D. Daha az yolcu alınması. D. Araç arızalanmasını önlemek. Yolcu taşımacılığına güzergah ve planlama kısa zamanda zaman diliminde varış noktasına ulaşmak amacıyla yapılır. Bu nedenle doğru cevabımız Adana.
Aracın ve yükün ağırlığını taşımaya yardımcı olan lastiğin janta oturmasını ve sabitlenmesini sağlayan, hava sızdırmazlığını koruyan kısmına ne ad verilir? A. Yanak, B. Topuk, C. Omuz, D. Sırt tabağı. Aracın ve yükün ağırlığını taşımaya yardımcı olan lastiğin janta oturmasını ve sabitlenmesini sağlayan hava sızdırmazlığını koruyan kısmına topuk adı verilir. Doğru cevabımız Bursa. Görev talimatı hangi birinden alınır? A. Kaptan şoförden, B. Muavinden, C. Ofisten veya halkla ilişkilerden, D. İkinci kaptandan. Görev talimatı ofisten veya halkla ilişkilerden alınır. Kaçakçılıkla mücadele kanununda tanımlanan suçların ve kabahatlerin üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi halinde cezanın uygulanma şekli nasıl olur? A. Ceza aynı olur. B. Ceza yarı oranında azaltılır. C. Ceza yarı oranında arttırılır. D. Ceza beş kat oranında arttırılır. Kaçakçılıkla mücadele kanununda tanımlanan suçların ve kabahatlerin üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi halinde verilecek ceza yarı oranında arttırılır. Belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde eşyanın bir gümrük rejimine tabi tutulması talebinde bulunulmasına ne denir? A. Gümrük beyanı, B. Geçiş bildirgesi, C. Eşyanın gümrüğe sunulması, D. Elleçleme. Belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde eşyanın bir gümrük rejimine tabi tutulması talebine gümrük beyanı adı verilir. Cevabımız Adana. Aşağıdakilerden hangisi sürücünün davranışı için bir uyarıcı değildir? A. Ambulansın siren sesi, B. Kulağının alıştığı bir ses, C. Yolun kenarındaki levhalar, D. Arkadaki aracın selektörü. Sürücün, sürücü davranışı için uyarıcı hangisi değildir diye sorulmuş. Kulağının alıştığı bir ses uyarıcı değildir. Doğru cevap Bursa. Yetki belgesi alındıktan sonra taşıt belgelerinde kayıtlı taşıtlarının kazaya uğraması, müsaade edilmesi, hurdaya ayrılması veya mücbir bir sebepten dolayı iş göremez hale gelmesi durumunda bu durumun kaç gün içerisinde bakanlığa bildirilmesi gerekir? A otuz gün, B altmış gün, C doksan gün, D yüz yirmi gün. Yetki belgesi alındıktan sonra taşıt belgelerinde kayıtlı taşıtların kazaya uğraması, müsaade edilmesi, hurdaya ayrılması veya mücbir bir sebepten dolayı iş göremez hale gelmesi durumunda bu durum altmış gün içerisinde Ulaştırma Bakanlığı'na bildirilir. Doğru cevabımız Bursa.
Sürücüler aşağıdaki durumların hangisinde şerit değiştirme hakkına sahiptirler? A. Önlerinde giden araç bulunmaması halinde istedikleri şeritten gitmek için. B. Arkalarından gelen araçların bulunmaması halinde istedikleri şeritten gitmeleri için. C. Geçmek, dönmek, durmak, duraklamak ve park etmek için. D. Arkalarından hızla gelen araçlara yol vermek için. Sürücüler e, geçmek, dönmek, durmak, duraklamak ve park etmek için şerit değiştirebilirler. Doğru cevabımız Ceyhan. El freni çekik vaziyette unutulup yola devam edilirse aşağıdaki arızalardan hangisi meydana gelir? A. Kam mili ısınır, fren tutmaz. B. Krank mili ısınır, fren tutmaz. C. Fren sisteminin hidroliği, hidroliği azalır. D. El freni balatası ısınır, fren tutmaz. El freni çekik vaziyette unutulup yola devam edilirse el freni balatası ısınır, fren tutmaz. Doğru cevabımız Denizli. Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafik adabına sahip bir sürücü için uygundur? A. Trafik polisi yoksa kırmızı ışıkta geçmek. B. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanmak. C. Denetim korkusu olmadan emniyet kemeri takmak. D. Elektronik denetleme sisteminin olmadığı yerlerde hız limitlerini aşmak. Trafik adabına uygun bir sürücü denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takar. Doğru cevabımız Ceyhan, denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takmak. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İnsan dışındaki canlılar ile özelliği olan eşyaların taşınmasında kullanılan taşıtlar ile özel amaçlı donanımlı taşıtların bu özelliklerin araç tescil belgelerinde belirtilmesi gerekmez. Ve yetki belgesi sahipleri taşımaları, sahiplerinin taşımalarda kullanacağı taşıtların ilgili mevzuatta belirtilen istiyap haddi, ağırlık, boyut ve yüksekliklerine uygun olması zorunludur. C. Eşya taşımalarında kullanılan kamyon, römork ve yarı römorklerin kapalı kasa veya tenteli veya brandalı olması şarttır. Ve açık olarak taşınması zorunlu olan eşya karayolu trafik güvenliğini tehlikeye düşürmeyecek şekilde yüklenerek ve bağlanarak taşınabilir. Cevabımız ne arkadaşlar burada? Adana. İnsan dışındaki canlılar ile özelliği olan eşyaların taşınmasında kullanılan taşıtlar, özel amaçlı donanımlı taşıtların bu özelliklerin araç tescil belgelerinde belirtilmesi gerekir. Frigolu taşıt, çekici, ondan sonra işte kurtarıcı, ambulans, cenaze aracı, naklen yayın aracı neyse, vidanjör, kar küreme aracı. Aracın hangi amaçla kullanıldığı mutlaka araç tescil belgelerinde belirtilmelidir arkadaşlar.
Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre aşağıdakilerden hangisi nitelikli suç kapsamındadır? A. Bu kanunda tanımlanan suçların ve kabahatlerin üç veya daha fazla kişi tarafından birlikte işlenmesi. B. Bu kanunda tanımlanan suçların ve kabahatlerin meslek ve sanatın sağladığı kolaylıklardan yararlanmak suretiyle işlenmesi. C. Bu kanunda tanımlanan suçların ve kabahatlerin belgede sahtecilik yapılarak işlenmesi. D. Hepsi. Arkadaşlar yukarıdaki A, B, C şıklarının hepsi nitelikli suç kapsamındadır. O nedenle doğru cevabımız hepsi Denizli. Boş olarak karayolunda kullanılan tehlikeli madde taşıyan araçlar hangi hızda sürülebilir? A. Tehlikeli maddenin cinsine uygun bir hızla. B. Yol ve trafik durumuna uygun bir hızla. C. Kendi sınıflarına ait hızla. C. Aracın teknik özelliğine uygun bir hızla. Boş olarak karayolunda kullanılan taş, e, kullanılan tehlikeli madde taşıyan araçlar kendi sınıflarına giren araçlara ait hızla sürülebilir. Yerleşim yeri için tehlikeli madde taşıyan araçlar yerleşim yeri içinde otuz kilometre, çift yönlü şehirler arası karayollarında elli kilometre, bölünmüş şehirler arası yollarda altmış kilometre, otoyollarda ise yetmiş kilometre hızla sürülebilir arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yetki belgesi sahiplerinin yetki belgesinin verilmesinden itibaren bir ay içinde faaliyete başlamaları şarttır. B. Yetki belgesi sahiplerinin yetki belgesinin verilmesinden itibaren üç ay içinde faaliyete başlamaları şarttır. C. Yetki belgesi sahiplerinin yetki belgesinin verilmesinden itibaren hemen faaliyete başlamaları şarttır. D. Yetki belgesi sahiplerinin yetki belgesinin verilmesinden itibaren bir yıl içinde faaliyete başlamaları şarttır. Arkadaşlar yetki belgesi sahipleri yetki belgesinin verilmesinden itibaren hemen faaliyete başlamaları şarttır. Doğru cevabımız Ceyhan. A T R Sözleşmesi ve Trafik Kanunu'na göre sürücü gün içerisinde araç kullanırken iki saat mola vermiştir. Bu durumda sürücünün günlük dinlenme süresinde ne gibi bir değişiklik olur? A. Bir değişiklik olmaz. B. Günlük dinlenme süresi iki saat azaltılır. C. Günlük dinlenme süresi bir saat azaltılır. D. Günlük dinlenme süresi iki saat artırılır. A T R Sözleşmesi ve Trafik Kanunu'na göre e, sürücünün e, dinlenme süresinde hiçbir değişiklik olmaz. Doğru cevabımız bir değişiklik olmaz. Motorlu araçlarda olası bir kazada araçtan fırlamayı veya ölümcül bir yaralanmayı önleyen faktör hangisidir? A. Aracın teknik özellikleri. B. Hava yastığı. C. Emniyet kemeri. D. Frene basmak. Motorlu araçlarda olası bir kazadan araçtan fırlanmayı ve ölümcül bir yaralanmayı engelleyen eleman faktör emniyet kemeridir. Doğru cevabımız emniyet kemeri. Emniyet kemeri bakkala ekmek almaya gidilse dahi takılmalıdır.
bir, iki, üç, yirmi üç, yirmi dört numaralı koltukların emniyet kemerlerinin kontrolü neden önemlidir? A. Ceza almamak için, B. Şoförün güvenliği için, C. Yolcuların güvenliği için, D. Hepsi. bir, iki, üç, dört, yirmi üç ve yirmi dört numaralı koltukların emniyet kemerinin kontrolleri A, B, C şıklarının da belirtildiği gibi çok önemlidir. Yani kontrolü önemlidir. Yani ceza almamak için kontrol edilmelidir. Şoförün güvenliği, yolcuların güvenliği için mutlaka kontrol edilmelidir. Bu nedenle doğru cevabımız hepsi. Yetki belgesi sahipleri hangi süreler içerisinde sürücülerin ceza puan durumunu Emniyet Genel Müdürlüğü'nden öğrenmek zorundadırlar? A. Yılda bir kez, B. İkişer aylık süreyle yılda altı kez, C. Üçer aylık süreyle yılda dört kez, D. Altışar aylık süreyle yılda iki kez. E, yetki belgesi sahipleri sürücülerin ceza puan durumunu altışar aylık süreyle yılda iki kez Emniyet Genel Müdürlüğü'nden öğrenmek zorundadırlar. Seyir halindeyken öndeki araçla takip mesafesi en az ne kadar olmalıdır? A. Araç boyunun iki katı, B. Araç ağırlığının üç katı, C. Araç hızının yarısı kadar metre, D. Araç hızı kadar metre. Seyir halindeyken araçla takip mesafesi ne kadardı arkadaşlar? Araç hızının yarısı kadar metre, metreydi ya da iki saniyeydi. Burada araç hızının yarısı kadar metre denilmiş. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçakçılık suçu işlemek amacıyla gerekli hazırlıkların yapılmasına rağmen failin suçunun kendi isteği dışında alınan engelleyici önlemler nedeniyle fiilin meydana gelmemesi durumunun tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Teşebbüs, B. Teşekkül, C. Toplama, D. Toplu kaçakçılık. Kaçakçılıkla mücadele kanununa göre kaçakçılık suçu işlemek amacıyla gerekli hazırlıkların yapılmasına rağmen failin suçunun kendi isteği dışında alınan engelleyici önlemler nedeniyle fiilin meydana gelmemesi durumuna teşebbüs adı verilir. Doğru cevabımız Adana. Son sorumuza geldik. Önünüzdeki bir aracı sollayıp geçmek istediğinizde uymak zorunda olduğunuz kurallardan biri aşağıdakilerden hangisidir? A. Geçiş için kullanılacak şeritten gelen araç varsa bunu yavaşlatmak. B. Geçiş için kullanılacak şeritten gelen araç varsa emniyetli geçmesini beklemek. C. Geçiş için kullanılacak şeritten gelen araç varsa sürücüsünü ikaz etmek. D. Sürüş geçiş için kullanılacak şeritten gelen araç varsa önünüzdeki aracın sağından geçmek. Ee, bir aracı sollamak istediğimizde geçiş için kullanılacak şeritten gelen araç varsa ne yapıyoruz? Emniyette geçmesini bekliyoruz. Doğru cevabımız Bursa.
Arkadaşlar videomuz bitti, soru çözümümüz bitti. Ben her videoda kırkar soruluk çözüm yaptım. Ee, soru çözümü yapıyorum. Ee, videomu izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz için, videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kazandıktan sonra bile kanalımdan ayrılmayın lütfen. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.